Veresiye sistemimiz ve işte sonra vereyim sistemlerini kullanıyoruz.
Sana bir müsaade edersen çağırayım.
Daha önceleri bu kadar değildi ama bu pandemi süresinde iki yıldır e, şey çok rağbet görüyor.
Evet.
Yani vatandaşımız geliyor, ödeyemeyenlerin hesabını kapatma olayı çok aşırı oldu Eldoğan'da.
Yazdım. Ha. Çok iyi.
Yani şöyle söyleyeyim, seksen yüz bin lira veresiyemiz vardı. En az kırk elli bin lirası vatandaşın e, gelip kapatmasıyla çok büyük artı oldu bizde bu sene.
Kendi gelip kapatması. Çok iyi muhtarım ya. Çok iyi ya.
Özellikle biz bu sene bunu çok fark ettik yani.
Çok iyi. Çok iyi.
Daha önceleri böyle tek birkaç kişi oluyordu.
Anladım.
Bu sene o çok rağbet gördü yani çok hızlı şey yaptı.
Çok iyi. Çok iyi. Zekatlarını insanlar böyle verdi.
Tabii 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 tabii.
Aa, harika. Şimdi esnaf elektrik parasından çok şikayet ediyor.
Evet, evet.
Ee, kiraysa kiranın stopajından çok şikayet ediyor. Ben onları söyledim. Sizin şikayetiniz. Stopaj ona indirildi ama sıfır istiyordu esnaf.
Evet.
Ee, şey, e, direkt yardımı daha çok istediler kredi yerine.
Biz direkt yardımı hiç görmedik zaten kapanmadığımız için.
Ay, o yani hibe yardımı istediler esnaf o pandemi döneminde ben gezerken.
Bir müsaade edersin şunlar bana sana zahmet. Şu hocamıza bir alalım. Peki, eyvallah.
Dolayısıyla bunlar sizlerin bana e, söylediği ve beklediği konulardı. Kahveler ve e, lokantalar çok şikayetçiydi. Şimdi bu ilçede şey olduğunu, muhtar olduğunu için söylüyorum. Burada bu açılmalar başladıktan sonra durum düzeliyor mu?
Yani biraz bir hareketlilik var ama vatandaş eskisi kadar ilgi göstermiyor. Hala çekinmeye devam ediyor.
Anladım.
Kahvelere giriş çıkışları daha çok değil.
Anladım.
Yani bir kahve yüz müşteri alacaksa yirmi yirmi beşte sınırlı kalıyor mesela. Vatandaş gelmiyor. Ama Eldoğan hani küçük kira masraflarımız biraz daha uygun. Ama e, tabii ki bir etkisi oldu. Etki olmama şansı yok. Yani biz sabah onda açtık, beşte kapattık mesela. Cumartesi pazarları kapattık. Mutlaka etkisi oldu. Bir de bizim Çankırı'ya çok yakın olmamızdan Çankırı buraya gelmediği sürece bizim ticaretimizin yönü çok fazla değişmez. Çankırı buraya gelmeli ki yani ben yüz ekmek satarken iki yüz ekmek satabilmeliyim.
Anladım.
Çankırı buraya gelemediği için biz yüz ekmekle sınırlı kaldık o dönemlerde.
Anladım. Anladım.
Zincir marketler çok
Ha,
Tabii tabii
zorluyor.
bir de onlardan çok şikayet var kardeşim.
o, o şu an Eldoğan'da mesela A yüz bir vardı.
Zincir marketler.
Şimdi BİM geldi bir de.
Öyle mi?
BİM geldi tabii tabii.
Şey şikayet ediyor mesela kırtasiyeci daha çok şikayet ediyor. O, o
Her şeyi satıyorlar.
Her şeyi satıyorlar.
kırtasiye yani şeyi bir ara e, mesela ilginç.
Sadece kırtasiye değil.
İşçi çalıştırıyorlar, S S K'sını, stopajını yatırıyor ama o zincir marketlerde e, genelde gördüğümüz işkur üzerinden.
İşkur üzerinden altı ay geçici süreyle devlet karşılıyor.
Yani devlet.
Bir de şöyle mesela ben vatandaş olarak züccaciye dükkanımı kapatmak zorundayım. Onlar zaten içinde sattığı için sonra bir şikayet oldu çok aşırı. Onda mesela dükkanın içine bant çektiler, bugün satışımız yok gibi yaptılar mesela. Ama evet.
Sen burada mı çalışıyorsun? Kaç yaşındasın? Gel bakayım öyle göreyim yüzünü.
yirmi yaşındayım.
Karanfil. yirmi yaşındasın. Akrabalığın mı var?
Yeğenimiz burada hep akrabayız zaten.
Ha, anladım. Hayır, benzettim de onun için.
Evet.
yirmi bir yaşındasın. yirmi. Askere ne zaman gidiyorsun?
Yeni öğrenciydi bu sene.
Ne okudun? İki. Nerede okudun? Çankırı'da mı? Ha maşallah. Peki şimdi iki yıl askerini yapıp geleceksin. İş bulabileceğini düşünüyor musun? Hayalin var mı? Anlamak için soruyorum bunları tamamen.
Yani şöyle biz buna şöyle bir yardımcı olduk. Mesela şoförlük konusunda biraz daha şeyi var. E, heyecanlı, istekli. Operatör belgesi aldık mesela. Kepçe operatörlüğü. E, aynı zamanda ehliyetini büyüttü falan. Yani o özel sektörde bir şey olabilirse.
Çok iyi. İyi, hadi bakalım. Ay, buralarda iş imkanı var zaten. Öyle söyledi arkadaşlar.
Burada Ernamaş bizim en büyük yükümüzü Şabanözü Ernamaş çekiyor.
Evet. Evet. Evet.
iki üç yüz kişi elde ondan gidiyor. Bir de lastik ve akü oldu.
Evet. Şimdi ben Şabanözü'nden geliyorum.
Evet.
Orada durum iyi. Onun için dedim.
Yani burada da işsiz sıkıntısı yok.
İyi, çok iyi ya.
Çok fazla öyle
Enteresan olan Sayın Genel Başkanım, arkadaşımızın muhasebeci olması lazım, operatör olmaya çalışıyor.
İşte ancak öyle iş bulabilirim.
yani.
Öyle iş bulabilirim. Sen kaç yaşındasın?
yirmi bir.
yirmi bir. Şey, o yerel gazete basın mısın? Bir yerin stajyer, ay canım benim.
Yerel basın stajyeriyim.
Nerede okuyorsun?
Gümüşhane'de.
Gümüşhane'de. Ne okuyorsun?
Gazetecilik.
Gazeteci kaçıncı sınıf?
Üçüncü sınıf. Üç bitiyor.
Üç bitiyor, ondan sonra dört sene sonra gazeteci oluyor. Oo, harika. Şeyde herhangi bir e, bu şehirlerde şey oluyor ya, Anadolu Ajansı, D H.
Geldiniz.
Sahip sen misin? Hoş bulduk.
Evet.
Otur oğlum, otur. İşler nasıl?
Şükürler olsun. İdare ediyoruz.
Pandemiden ne kadar etkilendiniz?
Çok etkilendik ya. Dükkanlar kapandı.
Evet.
Ee, Ramazan bayramında dükkanımız kapandı. Yani bayağı etkiledi bizi. En yoğun olduğumuz zaman da kapalıydı.
Evet. Nasıl geçindin?
Vallahi hiç geçinemiyoruz aslında da.
Buradan kazandığın şu anda evini geçindiriyor mu?
Şu an yetmiyor. Zaten işler düşük şu an. Bayağı etkilendik yani.
Sakal e, tıraşı artı saç tıraşı ne kadar burada?
yirmi lira şu an.
yirmi lira.
Aha.
Oo, tek sa- saç.
O da e, yıkamayla beraber yirmi lira oluyor.
Kaç tane saç oluyor günde?
Günde on beş yirmi kadar oluyor.
yirmi oluyor. Hesaplayın kaç oldu? dört yüz lira. Kira da var.
Aynen, kira dükkanı.
Stopaj ne durumda? O da var.
Var aynen.
Elektrik parasına çok şikayet ediyor esnaf.
üç yüz dört yüz falan geliyor.
Oo, o zaman kalmaz ki.
Bir günlük komple gidiyor efendim.
Ha?
Bir günlük tamamen gidiyor elektrik suyu.
Yani hayır, onu şimdi bu giderlerin ayına toplayın. Ondan sonra işte her gün dört yüz lira kazandığını varsayın. Eline ne kalıyor? Kirayı falan da düştükten sonra zor iş.
Çok.
Şimdi çalışıyor.
Tek kişi.
Sen çalışıyorsun.
O müşteri.
Yok, ben bir buçuk senedir çalışmıyorum askere gideceğim diye bir yere giremiyoruz.
Ha, giremiyorsun.
Evet, askerlik dolayısıyla almıyorlar.
Kim bakıyor sana?
Şu anda ya ailem, aynen.
Aynen. Kaç yaşındasın?
Ben yirmi bire girdim, hala gidemedim askere.
Tahsilin?
Yani ilkokul terk.
Ortaokul, lise, ilkokul. İlkokuldan bile de, orta, lise Oy, adın ne senin?
Pardon, lise terk. Evet. Oğuzhan.
Oğuzhan. Allah.
Evet. <laughs>
Ah, çok memnun oldum.
Ben de çok memnunum.
Ne zaman gidiyorsun askere peki, belli mi?
Ya Allah izin verirse Ekim'in yirmi yedisine attılar. Sürekli erteliyorlar bu pandemi yüzünden.
Ha.
E işe de gidemiyoruz, bir şey yapamıyoruz.
Anladım. Kaç kardeşsiniz?
Altı kardeşiz.
Kaç numarası?
Son.
Benim gibisin. Ben de evin sonuyum. İyi, biraz kıymetli olurlar. Ev, öbürler evli mi?
Üç, dördü evli.
Ha.
Bir iki tane bekar var.
Baban emekli mi?
Yok, sadece yaşlılık maaşı alıyor.
Oo. Sen evli misin?
Ben yeni evlendim. Bir sene oldu.
Borcun var mı?
İlla ki oluyor.
Hadi bakalım. İnşallah ayağına taş değdirmesin. Sağ salim git gel.
Amin. Amin. Teşekkür ederim.
Sana da hayırlı bol.